Hayır alma alma.
Yedi tane ipe takacaksan
Alma alma.
Dur oğlum ya.
omuzuna takacaksın.
Evet.
Deniz.
Deniz.
Geriye düşme. Altına git. Altına git.
Deniz.
Ay
Bakalım Deniz ne
Hadi dökün.
Bu Bilal olaydı ben gülmaktan ölürdü.
alacak?
Hadi yedi kişi iyi.
çocuğa yazık.
Ah.
Ada.
Deniz. Ne yapıyorlar oğlum ya?
Beren sen dökeceksin.
Aşkım benim, sen ne alacaksın?
Ben dökeyim biraz.
Başka?
Saçmalıyor ben de yapayım o.
Ne Necmettin gel. Gel bebonun başına hediye dök. Tamam tamam.
O bo boğazına.
Hediye derken sulu hediye mi?
Al.
Tamam tamam.
Baş, bebeğin
Sulu hediye mi?
Al başına dök.
başına dök.
Saf ya.
Al eline başına dök.
Deniz.
İçinden al, içinden al dök, içinden al.
İttir biraz, ittir ittir.
Ne kadar çok aldın dök.
Tamam tamam, bakalım ne şey yapacak.
He. E atma, dur dişini alacağız ağzımızla canım benim.
Tamam.
Yedi tane alacaksın.
E, kalmadı kafasında yedi tane.
Ben gidiyorum.
Vallahi hediye ekmeksiz yiyeceksiniz. Ekmeği.
E daha her döktüğünüzde bir tane alsaydınız.
Ekmeksiz. He.
Yedi tane olur.
Kim alacak?
Teyze bir tane nohut bırak ben.
Hadi Eyle kimin hadi.
Ben alıyorum valla.
Ha?
Benim işlerim güzeldi eskiden.
Kız dök, döktü gene hadi nereden nazlanısınız ya bak. Burada var, burada var.
Afiyet olsun.
Bunu da al.
Aa, saçını da yedi.
Yedi tane oldu mu? Al.
Saydın yedi tane.
Kız yeme yeme.
Yedi artı bir bonibon.
Oğlum hani sen hiçbir şey almadın
Yedi artı bir bonibon.
Yeme yeme.
ama. Bakayım oğlum ne alacak?
Verecektin üstüne takacaktın.
Deniz.
Yedi tane vereceksen.
Bitti daha yedi.
Deniz.
Veren dök e, alsın.
Ne bileyim.
Daha hala Deniz bir şey
Hayret bir
Kız bir
almadı.
şeysi.
saattir burada söylüyorum ya yedi tane
Aşkım benim.
Ama teyze nereden
alacaksın.
Ha şimdi al.
bilsin? Al yedi tane.
Al.
Hepsini komple al işte.
Komple al ver bana.
Yedi tane oldu mu? Ay bu iğrenç ne davranır?
Oldu. Tamam oldu.
Deniz.
Deniz ne yaptırıyorlar bize?
Aşkım benim ya.
Yüzüklerinkini Gülçin almıştı.
Ha.
Ne oldu?
İneklik neredeydi?
Aa.
Yasin'i aldı.
Vallahi bize
Hı?
Bol oldu kimsenin
gidiyor.
Rüya teyze anne
vermedi.
Allah hayırlı uğurlu etsin kızım, kazasız belasız
kutusu olmaya karar verdi kendisi.
Aşkım
Silkele götünü
olsun.
benim ya. Sen hiçbir şey almadın da anneye mi geldin ya?
silkele götünü silkele.
Dur canım dur.